Merhaba sevgili gençler. 54 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kampımızın 11. gününe hoş geldiniz. Bugün seninle birlikte kitabımızdan duyu organlarına giriş yapmış olacağız. Duyu organlarından bugün deri, dil ve burunu işlemiş olacağız. Bunu özellikle belirtmek istiyorum çünkü duyu organlarından soru gelirse deri, kulak ya da gözden gelir. O nedenle bu videoyu dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum. Hadi gel kitabımızı açıp bugünkü işleyeceğimiz konu hangi sayfadaymış ona bakalım. İçindekiler kısmında 11. gün sayfa 39'da yer alıyor. Ben hemen bugün anlatacağım için kamp yolumdan hemen tikimi atıyorum. Sen de bu videoyu izledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma. Hadi gel şimdi bugünkü konu anlatımımıza başlayalım. Şimdi bizim vücudumuzda duyu organlarımız ne iş yapıyor? İlk önce ondan bahsedelim. Şimdi çevremizde dış ve iç ortamdan gelen uyarılar var değil mi? O uyarıları alıp çevredeki değişikliklere göre o uyarılara bağlı olarak da verdiğimiz tepkileri duyu organları aracılığıyla yapmış oluyoruz. Peki bizim vücudumuzda duyu organları neler? Burada 5 duyu organımız var. 5 duyu organımız var diye böyle Pepe'nin şarkısı, Pepe'ydi galiba değil mi? Yanlış olmasın gene. Onun şarkısı var. 5 duyu organımız var. Deri, dil, burun, kulak ve göz olmak üzere bunların her birini detaylı bir şekilde işlemiş olacağız. Şimdi çevremizde oluşan değişiklikler var dedik ya, iç ve dış çevreden gelen değişiklikler. İşte biz oradaki uyarıları alıyoruz. Peki o uyarıları neyle alıyoruz? Reseptör adını verdiğimiz protein ya da hücre ile algılamış oluyoruz. Daha sonra da bunu duyu nöronu aracılığıyla duyu, ara ve motor nöron şeklinde iletimi gerçekleştirmiş oluyoruz. Hatta sinir sisteminin ilk videosuydu bu anlattığım kısım. Bu da AYT kampımızın birinci gün videosuydu. Orada bu kısımla ilgili detayları vermiştim. Şimdi o nedenle duyu organları, sinir sistemi, endokrin sistem nasıl bağlantılı anlamış oluyoruz değil mi? Yani bunlar denetleyici ve düzenleyici sistem adı altında işleniyor ya. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı işlev yaptığı için ve bu nedenle homeostazimizi sağlamakta doğrudan görev aldıkları için de bu nedenle bunlara denetleyici ve düzenleyici sistemler adı verilmiş oluyor. Şimdi çevrede bir uyarı var. Ben bu uyarıyı reseptör aracılığıyla alıyorum. Ben sinir sisteminde ne demiştim? Sağlıklı bir insanda sinir sisteminin sağlıklı yapısını duyu, ara ve motor nöronun düzgün çalışmasıyla ifade edebiliriz demiştim değil mi? Yani dışarıdan bir uyarı geldiğinde duyu nöronun bunu alıyordu, nereye götürüyordu? Ara nörona, yani merkezi sinir sistemi elemanlarına. Peki bunlar neydi? Beyin ve omurilikti. Burada cevap oluşturuluyordu. Yani his ve cevap oluşturma merkezi burasıydı. Daha sonra bu cevabı oluşturduğu cevabı nereye götürecekti? Motor nörona. Motor nöron da bunu tepki olarak tepki organına iletmiş olacaktı. O zaman ben sağlıklı bir insanda sinir sisteminin bu şekilde çalıştığını biliyorsam o zaman çevreden gelen bir uyarıyı reseptör aracılığıyla alıyorum. Daha sonra duyu nöronları bunu sinir hücreleriyle beyine götürüyor.
Beyinde artık cevap oluşturuluyor. Oluşturulan cevap da daha sonradan tepki organına, motor nöronla iletilmiş oluyor. Yani aslında sinir sistemiyle söylediğimiz şeyleri burada da söylemiş oluyorum şu anlık için. Devam ediyorum o zaman. Biz reseptörün uyarıyı algılayan kısım olduğunu biliyoruz değil mi? Duyu nöronundan önce. Peki reseptör dediğimiz hücre ya da proteindi değil mi? Evet. İşte reseptörler algıladıkları uyarı çeşidine göre 5'e ayrılıyor. Şimdi bunların neler olduğuna bakalım. Mekanoreseptör, termoreseptör, fotoreseptör, kemoreseptör ve ne demedim, ağrı reseptörleri olmak üzere 5'e ayrılmış oluyor. Hemen böyle pat diye aklıma gelmedi. Bunların nerelerde olduğu bize sorulabilir. O nedenle dikkatli bir şekilde beni dinlemeni istiyorum. Mekanoreseptörün görevi mekanik etkileri hissetmek. Yani basıncı hissetmek diyebiliriz. O zaman burası nerede bulunuyor? Deri ve kulakta bulunmuş oluyor. Basınç, hareket, dokunma gibi mekanik etkileri biz mekanoreseptörle algılamış oluyoruz. Termoreseptörlere gelecek olursak, termo içerisinde sıcaklıkla ilgili bir şey var ya, bu hem sıcağı hem de soğuğu algılayan reseptörler olmuş oluyor. Peki nerede bulunuyor diyecek olursak derimizde ve dilimizde bulunmuş oluyor. Hemen şu şekilde görselle de ifade etmiş olayım ki böyle görsel hafızası iyi olan arkadaşlarımız da görsellere bakarak daha iyi bir şekilde yapabilsinler diye bu şekilde kitabımı hazırladım. Fotoreseptörlere bakacak olursak böyle foto, ışık ya işte bu da gözde bulunan bir reseptördür diyebilirim. Bu da ışığa karşı duyarlıdır ve ışığın algılanmasını sağlayan reseptörlerdir diye ifade edebilirim. Kemoreseptörlere bakacak olursak bunlar da kemo, kimyasal, o şekilde düşünebilirsin. Kimyasallara karşı duyarlı olan reseptörlerdir. Bunlar dil ve burunda bulunan reseptörler olarak karşımıza çıkmış oluyor. Ağrı reseptörlerine bakacak olursak adı üzerinde ağrı, yani vücudumuzdaki ağrı duyusunun algılanmasından sorumlu olan reseptörlerdir. Burası beynimiz hariç tüm vücutta bulunmuş oluyor. Bu nedenle zaten tüm vücudumuz ağrıyabiliyor. Şimdi bunları söyledik, reseptörleri söyledik ve daha sonra işte reseptörlerden önce duyu organlarının aslında ne iş yaptığını, duyu organlarımızın kaça ayrıldığını anlatmış oldum. Şimdi duyu organlarımızdan deriyle başlayayım. Dediğim gibi ÖSYM soru sorarsa duyu organlarından deri, kulak ya da gözden sorar. O nedenle deri kısmına dikkatli bir şekilde bakmanı istiyorum. Deri dokunma organımız değil mi? Yani dokunma, tutma gibi bu şekilde söyleyebiliriz. Yapısında iki çeşit doku var. Birisi epitel doku, diğeri de bağ doku. Şimdi onların detaylarına birlikte bakalım.
Epitel dokudan başlayayım. Vücudun dışını kaplayan ve hücrelerin birbirine bağlantı kurmasını sağlayan bir dokudan bahsetmiş oluyoruz. Bu dokuda, yani epitel dokuda kan damarları ve sinirler bulunmaz. O zaman şöyle demeliyim. Şimdi kan damarı ve sinirler olmadığına göre oradaki hücreler nasıl beslenecek? Oradaki hücreler bağ dokudan difüzyonla beslenmiş olacak. Yani sana soruda ya da sorunun herhangi bir yerinde kan damarı ve sinirler bulunmaz diyorsa mutlaka senin aklına gelmesi gereken bilgi bağ dokudan difüzyonla beslenir bilgisi olmalı. Tamam mı? Çünkü bağ dokuda böyle kan damarları var, lifler var falan falan. Yani bir doku mutlaka bağ dokudan beslenir eğer kan damarı yoksa. Bunlar mekanik yaralanmalara karşı vücudu koruyor. Çünkü dış yüzeyinde bulunduğu için dışarıdan gelebilecek bir darbeye karşı korumuş oluyor. Görevlerine göre epitel dokumuz 3'e ayrılıyor. Duyu epiteli, salgı epiteli ve örtü epiteli olmak üzere. Şimdi bunlarla ilgili çok fazla bir şey bilmemize gerek yok. Deri kısmında bilmemiz gereken her şeyi ben sana ifade etmiş olacağım. Duyu epiteli, duyuları almak ve bunları sinirlere iletmekle görevli olan epitel dokumuz. Salgı epiteline bakacak olursak adı üzerinde salgı ya. İşte salgı yapmakla görevli olan epitel dokumuz olarak karşımıza çıkıyor. Endokrin, egzokrin ve karma salgıları da aktardığını ifade edebilirim. Örtü epiteline gelecek olursak da vücudu sarmak, yani örtü ya örtmek, vücudu sarmak ve besinlerin emilimini sağlamakla görevli olan bir epitel dokudan bahsetmiş oluyoruz. Bu da ikiye ayrılıyor. Tek katlı örtü epiteli ve çok katlı örtü epiteli olmak üzere. Yassı, kübik ve silindirik olmak üzere tek katlı örtü epitelini şekillerine göre 3'e ayırmış oluyoruz. Çok katlı örtü epiteline de epidermisi örnek verebiliriz. Epidermis bizim derimizde bulunan çok katlı epitel dokudur diye ifade etmiş olayım. Bağ dokudan devam ediyorum. Şimdi epitel dokuda kan damarları, sinirler yoktu. Bağ dokuda var. O zaman bağ doku kan damarı ve sinirin bulunmadığı hücrelerin beslenmesinden sorumlu olan dokumuz diyebiliriz. Doku ve organı bir arada tutan seyrek hücre topluluğudur. Kan damarları ve liflerden oluşur. Bu nedenle vücudumuzdaki besin ihtiyacı bu dokudan karşılanır. Tabii ki de hangi besin ihtiyacı? Kan damarı ve sinirlerin olmadığı dokuların, hücrelerin besin ihtiyacı. Bu nedenle bir ameliyat geçirdiğimizde ameliyat yaralarımızın iyileşmesini sağlayan doku da bağ doku olmuş oluyor diye ifade edebilirim. Tamam. Buradaki kapgeç bilgisi önemli. Bu kapgeç bilgisini zaten biraz önce söylemiştim. Önemli olduğu için tekrar tekrar üzerine basa basa söylemek istiyorum. Eğer bir doku ya da bir hücre kan damarı ve sinirler içermiyorsa ben ne demeliyim? Kan damarı ve sinir olan bağ dokudan difüzyonla beslenir demeliyim. Unutmamalıyım. Tamam. Bağ dokunun çeşitlerine bakalım. Biz epitel dokunun 3 çeşidi olduğunu söylemiştik. Duyu, salgı ve örtü epiteli olmak üzere. Bağ dokuya bakacak olursak da fibroblast, mast hücreleri, makrofajlar ve plazma hücreleri olmak üzere bu da kendi içerisinde ayrılmış oluyor.
Fibroblastlar bağ dokunun en temel hücreleridir şeklinde ifade edebilirim. Bunun böyle içerisinde çok fazla lif var. Bu nedenle böyle esneklik, dayanıklılık bu bağ dokudaki fibroblastlar sayesinde kazanılmış oluyor. Mast hücrelerine bakacak olursak burası heparin ve histamin salgılayan hücrelerdir. Peki heparin ne demek, histamin ne demek? Heparin kanımızın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelleyen bir maddedir. Şimdi şöyle düşünelim. Damarımız var. Damarımızın içerisinde kan böyle fışır fışır akıyor, değil mi? O fışır fışır akmayı sağlayan işte heparin. Yani eğer pıhtılaşma olsaydı orası böyle fışır fışır akmış olmayacaktı. Tıkanıklık olacaktı. Bu sefer kangren dediğimiz durum meydana gelecekti. İşte heparin dediğimiz madde o zaman kanımızın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelliyormuş. Onu da mast hücreleri üretmiş oluyormuş. Peki histamin ne? Kanımızın damar içi geçirgenliğini artıran bir maddedir diyebilirim. Bu nedenle de böyle geçiş çok rahat bir şekilde gerçekleşmiş oluyor. Yani mast hücreleri çok çok önemli. Bizim hayatımızı etkileyecek derecede önemli olan hücrelerdir diye ifade edebiliriz. Makrofajlara gelecek olursak. Makrofajlar nedir? Bizim vücudumuzdaki savunma sistemi elemanlarımız. Yani böyle mikropları öldürür gibi düşünebilirsin. Vücuda giren yabancı partikülleri fagositoz ile yok eder. Yani fagositoz neydi? Hücredeki büyük ve katı maddelerin hücre içerisinde alınıp parçalanması olayına, yok edilmesi olayına biz fagositoz diyoruz, değil mi? Biz bunu TYT kısmından öğrenmiştik. O nedenle böyle daha önce bildiğimiz bir şeymiş gibi anlatmak istedim sana. Plazma hücrelerimiz de bizim vücudumuza antijen girdiğinde antikor oluşumuna sebep olan hücreler olmuş oluyor. Şimdi antijen ve antikoru şu şekilde düşünebilirsin. Benim vücuduma giren yabancı madde antijen oluyor. Antikor da ona karşı oluşturduğumuz koruyucu madde olmuş oluyor. Tamam mı? O zaman yani savunma sistemi elemanı mı üretmiş oluyor bu plazma hücreleri? Kesinlikle öyle. Çok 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 önemli. Şimdi biz bağ dokunun hücre çeşitlerini gördük. Fibroblastlar, mast hücreleri, makrofajlar ve plazma hücreleri olmak üzere. Bir de bağ doku kaça ayrılıyor ona bakalım. Bağ doku, gevşek bağ doku, lifli bağ doku, kan doku, kemik doku, kıkırdak doku ve yağ doku olmak üzere kendi içerisinde 6'ya ayrılıyor. Deride bulunan gevşek bağ dokudur. Bizim burada bilmemiz gereken budur. Yani diğer dokuların detaylarını bilmemize gerek yok. Ben sadece bağ doku çeşitlerini bilmeni istediğim için de bunu kapgeç bilgisi olarak burada eklemek istedim. Şimdi derimizin şekline bakacak olursak bir üst derimiz var, bir de alt derimiz var. Şimdi sana çok basit bir cümle söyleyeceğim. Üst deride çok az şey varken alt deride çok fazla şey var demeni istiyorum, tamam mı? Biraz sonra bunu dallandırıp budaklandıracağım da bu basit cümleyi unutma, tamam mı? Şimdi derimiz üst deri ve alt deri olmak üzere ikiye ayrılıyor dedik ya. Üst derimize biz epidermis, alt derimize de dermis adını veriyoruz. Şimdi üst deriden başlayayım, epidermis. Epidermis hücreleri çok katlı yassı epitel hücrelerinden meydana gelir, değil mi? Biraz önce söylemiştim.
Peki burada kan damarları ve sinirler var mıydı? Yoktu. Peki burası nereden beslenir? Bağ dokudan difüzyonla beslenir. Hocam dediğini duyar gibiyim. Burada iki tabaka var. Bir korun tabakası, bir de Malpighi tabakası. Bak çok önemli. İki tabaka var burada. Üst deride az şey var ya, işte bu az şeyler bunlar. Şimdi korun tabakası epidermisin üst kısmı, Malpighi tabakası da alt kısmı olmuş oluyor. Hemen şöyle düşünmeni istiyorum. Korun tabakası cansız olan tabaka, Malpighi tabakası da canlı olan tabaka. Yani şöyle düşünelim. Benim tırnağımı kestiğimde canım acıyor mu? Acımıyor. İşte cansız olduğu için acımıyor. İşte buradaki korun tabakası tırnağımın olduğu tabaka diyebilirim. Peki çok dipten kesersem, biraz etimi de alırsam canım acır mı? Acır. O zaman tırnağımın altındaki o etli tabaka da Malpighi tabakası olmuş oluyor. Canlı olduğu için de canımın acıdığını söyleyebilirim. Hadi gel şimdi detaylarına bakalım. Epidermisin üst kısmıdır. Ölü hücrelerden meydana gelir ve bu tabakadan saç, tırnak gibi keratinleşmiş hücreler meydana gelir diye ifade edebilirim. Malpighi tabakası ise epidermisin altında bulunan kısımdır. Canlı hücrelerden meydana gelir. Deriye renk veren melanin pigmenti burada üretilmiş olur. Tamam mı? Herkesin kendine has rengine olmasını sağlayan şey o zaman burada üretilmiş oluyormuş. Peki şöyle düşünelim. Bizim üst derimiz hani vücudumuzda zaten gördüğümüz kısımlar. İşte burasının kalınlığı her yerde aynı değil. Bazı yerler daha kalın, bazı yerler daha ince. O nedenle vücudumuzda böyle derimizin hassas olduğu yerler var. Bir de böyle daha güçlü olduğu yerler var. Mesela elimizin içi gibi ya da mesela dirseğimiz gibi, ayak tabanımız gibi kısımlar daha kalın olan tabakalarımızdır diyebilirim. İşte bu tabaka da aslında fiziksel baskının çok yoğun olduğu yerlerde meydana gelmiş oluyor. Derinin basınçla karşılaşan bölümlerinde, yani üst deride hücreler hızlı bir şekilde mitoz bölünme geçirerek çoğalıyor ve bunun sonucunda da nasır adını verdiğimiz sertleşmiş kısımlar meydana gelmiş olabiliyor. Bu da derimizin her bölgesinin kalınlığının farklı olmasını sağlamış oluyor. Alt deriye gelecek olursam dermis. Biraz önce demiştim ki üst deride az şey var, alt deride çok şey var demiştim. Bağ dokudan oluşmuş bir tabakadır burası. O zaman kan damarları ve sinirler var mıdır burada? Vardır değil mi? Evet. Peki sadece kan damarı ve sinir mi var? Hayır, çok fazla şey var. Duyu reseptörleri, kıl kökleri, elastik ve kolajen lifler, ter ve yağ bezleri, mekanoreseptörler burada bulunmuş oluyor. Bak şimdi ben biraz önce ne demiştim? Üst deride az şey var, alt deride çok şey var demiştim değil mi? Üst deride 2 tane yani korun ve Malpighi tabakası var. Alt deride neredeyse 9-10 tane bir şey var değil mi? Yani kıl kökü var, ter bezi var, mekanoreseptörler var, kan damarı var, sinirler var, lifler var, var da var.
İşte hani hepsini detaylı bir şekilde o var şu var demek yerine alt derideki bulunanları bilmektense üst derideki o korun ve Malpighi tabakası iki tane ya, onu bil, onun dışında kalanların hepsi alt deridedir demeni istiyorum. Anlaştık mı? Bu şekilde olursa öğrenirsen çok daha iyi bir şekilde yapabilirsin. Yani öbür türlü her şeyi ezberlemek bizi bazen yorabiliyor. Şimdi devam ediyorum alt derideki yapılardan. Ama burada hani işte her birine detaylı bir şekilde girmeyeceğim de bu mekanoreseptörlere girmek istiyorum. Çünkü zaten MEB kitabımızda da olan kısımlardan biri. Şimdi alt deride reseptörler var dedim ya. Bu reseptörler mekanoreseptör, yani mekanik etkileri hisseden, algılayan reseptörler olmuş oluyor. Bu mekanoreseptörlerin, yani alt deride bulunan mekanoreseptörlerin neler olduğunu bilmemiz gerekiyor. İsimlerini de ve görevlerini bilmemiz gerekiyor. Onları da bir biyoloji şifreyle kodlayalım. Kumlu pırasa olarak kodlayalım. Yani Krause cisimciği, Meissner ve Merkel cisimciği, Pacini cisimciği, Ruffini cisimciği ve serbest sinir uçları olmak üzere alt deride bulunan reseptörleri bu şekilde sıralayabiliriz. Peki bunların görevlerini nasıl aklımızda tutacağız? Tabii ki yine bir biyoloji şifreyle. Şimdi Pacini cisimciği P ile başlıyor değil mi? Evet. Yani fizikte P ne yapar? Basınç merkezi. O zaman fizikteki P'den kodlayabilirsin. Basıncı algılar demeni istiyorum. Tamam mı? Ruffini cisimciğine gelecek olursak. Rafadan yumurta olur değil mi? Ben çok severim bu arada, böyle kıvamlı biraz. İşte rafadan yumurtayı yapmak için ocakta belli bir derecede tutmak gerekiyor değil mi? Yani çok fazla kaynatmamamız gerekiyor. İşte bu da sıcaklığı algılayan reseptör olarak karşımıza geliyor. Rafadan yumurtadan aklına getirebilirsin. Krause cisimciğine gelecek olursak da kırağıdan aklına getirebilirsin. Hani sabahları erken okula gidenler varsa onlar böyle soğuk havalarda yaprakların üst yüzeyinde ya da yerde zeminin üzerinde böyle kar taneciklerini, böyle kırağıları görürler değil mi? İşte o kırağılar da soğukta olduğu için kırağıdan Krause cisimciğinin de soğuğu algıladığını düşünebiliriz. Meissner cisimciğine geliyorum şimdi. Burayı kodlarken bir şey bulamamıştım. Sonra eşim
Eşim. El salla. El salla. Tamam, el salla. Neyse, o temizlik yapıyor.
burada destek verdi. Bu kodlamayı da o buldu. Meissner cisimciğinin kodlamasını. O yüzden ona buradan teşekkür edelim. Meissner cisimciğini dedi ki Messi'den kodlayalım dedi. Messi dedi topa çok iyi dokunur. Meissner cisimciği de dokunmayı algılar diyelim dedi. Bence çok güzel dedi. O yüzden teşekkür edelim buradan ona. Dokunmayı algılar diye kodlayabiliriz. Serbest sinir uçları da ağrı duyusunun algılanmasını sağlar. Yani sinirlendiğimizde başımız ağrır gibi bunu da düşünebilirsin. Bu şekilde de alt deride bulunan reseptörleri öğrendiğini düşünüyorum. Tamam mı? Şimdi biz bak alt derideki reseptörleri bilmemiz gerekiyor. Alt deride çok fazla şey olduğunu bilmemiz gerekiyor. Üst deride de canlı ve cansız olmak üzere iki tabaka olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tamam mı? Şimdi alt deride ve üst deride farklı görevlere sahip olan yapılar var ama bunlar ikisi birlikte bizim vücudumuzda birçok görevi üstleniyorlar.
Ultraviyole ışınlara ve kimyasallara karşı bizim vücudumuzu korumuş oluyorlar. Vücutta savunmayı sağlamış oluyorlar. Çünkü bir zırh gibi düşünebiliriz derimizi. Terleme ile boşaltım yapılmasını sağlamış oluyorlar ve dokunma duyusunun algılanmasını da yine üst deri ve alt deri birlikte üstlenmiş oluyor diye ifade edebilirim. Deri ile ilgili söylemem gerekenler de bunlardı. Hemen diğer bir duyu organım olan burunla devam etmiş oluyorum. Dediğim gibi dikkat etmeni istediğim özel kısımlardan biri deriydi. Diğeri kulak ve göz olacak. Burun ve dili de bilmemiz gerekenler çok benzer olduğu için hızlı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Burun koku ve dış solunum organıdır diye ifade edebiliriz, değil mi? Burundaki kıllar ile hava süzülür. Kılcal damarlar var içerisinde, onlarla ısınır. Mukus sayesinde de hava nemlendirilmiş olur. Bu nedenle burundan hava almak ağızdan hava almaya göre çok daha sağlıklıdır diyebiliriz. Neden sağlıklı olduğu da bu şekilde bize sorulabilir. Basit bir soru olur ama sorulabiliyor gene de. Şimdi burunda kemoreseptörler var. Yani kimyasal uyarıların algılanmasından sorumlu olan reseptörlerdir diyebiliriz. İşte kokunun algılandığı bölgeye biz sarı bölge diyoruz. Sarı bölgede de o zaman hangi reseptörler varmış? Kemoreseptörler varmış diye ifade edelim. Peki kokuyu direkt böyle dediğimizde algılayabiliyor muyuz? Algılayabiliyoruz ama onun bir sebebi var. Mukus var ya, işte kokunun mukus içerisinde çözülmesi gerekiyor ki biz o kokuyu algılayabilelim. Grip olduğum zaman kokuyu algılayamama sebebim o zaman ne olacak? Koku taneciklerinin mukus içerisinde çözünememesi olacak, değil mi? Hemen şekle bakacak olursak buradaki bir görselde arkadaşımız grip olmuş. Böyle ağzı burnu akıyor. İşte grip ya da nezle olduğumuzda besinlerin kokusunun ya da tadının algılanamaması mukus miktarının değişmesindendir. Tamam mı? Mukus çok olursa tıkanıklık yapabilir. Az olursa çözünme olmayacağı için de koku ya da tat algılanamamış olur diye ifade edebilirim. Peki koku hissedilirken dediğimiz zaman böyle hemen hissedebiliyor muyuz? Bazı olaylar var. Şimdi onlara bakalım. Koku molekülleri ilk önce mukusta çözülmesi gerekir. Daha sonra koku molekülleri algılanır ve koku moleküllerinin algılanmasıyla impuls oluşur. İmpuls neydi? Uyartıydı, değil mi? İşte bu uyartı yani impuls koku soğancığına uğrayıp talamusa uğramadan beyin kabuğundaki koku merkezine iletilmiş olur. Daha sonra kokunun algılanması gibi bir durum söz konusu olur. Şimdi talamusa uğramadan giden sadece koku duyusuydu. Onun dışına bütün duyu organları talamusa uğrayıp oradan ilgili beyne gidiyordu, değil mi? Talamusun görevini o zaman hatırlayacak olursak mesela şey diyor. İşte bir görmeyle ilgili bir olay yaşadığımız zaman talamusa gelen uyarıyla diyor ki talamus şunu yapıyor. Aa sen diyor görmeyle ilgilisin, o zaman beyindeki görme merkezine git diyor. Yani böyle yönlendirici merkezmiş gibi düşünebilirsin, tamam mı? Ama kim gitmiyor talamusa? Koku duyusu gitmiyor, onu unutmayalım. Tamam mı? Çok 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 önemli. Şimdi Koku duyumuz çabuk yorulan bir duyu. İyi ki de böyle. Çünkü bulunduğumuz ortamın kokusu bazen kötü olabilir. O ortama da biz adapte olduğumuz zaman o kötü kokuyu algılayamıyoruz. Yani hemen bir örnek vereyim. Mesela sınıfa yeni girdik. Sınıfa girdiğimiz zaman bazen sınıf havasız kaldığı zaman ya of ne biçim kokuyor burası ya, bir havalandırın falan diyoruz. Ama böyle 5 dakika sonra falan hiç bir şey olmamış gibi, o kötü koku birden uçuvermiş gibi oluyor değil mi? Yani koku duyusu çabuk yorulduğu için biz de hemen o ortama adapte olabiliyoruz. Ama bizden sonra farklı biri geldiğinde, bir öğretmen sınıfa girdiğinde ya da başka bir arkadaşımız girdiğinde o kötü kokuyu yine algılayabiliyor, değil mi? Daha sonra o da alışıyor. İşte bu koku duyusunun yorulmasıyla alakalıdır. Ama diyelim ki ben o sınıfın ortamında o kokuya alıştığımda arkadan birisi kolonya sıktı ya da parfüm sıktı diyelim ki. İşte bu durumda ben o yeni kokuyu algılayabiliyor muyum? Kesinlikle algılıyorum. Çünkü duyu organım çalışmış oluyor. Tamam mı? Bir sıkıntı yok. Ama belli bir aşamadan sonra o kokuyu da yine alışmış olacağım. O nedenle böyle koku duyumuzun yorulması da bence iyi bir şey. Çünkü kötü kokan ortamlara adapte olduğumuz için o kötü kokuyu algılayamıyoruz. Yoksa duramazdık. Gerçekten kötü bir şey olurdu. Devam ediyorum dille. Tat alma, beslenme ve konuşma organımız dildir diye ifade edebiliriz. Burada yine burunda olduğu gibi ne var? Kemoreseptörler var. Bu kemoreseptörler sayesinde biz tadı da algılayabiliyoruz. Tadın algılanabilmesi için biraz önce burunda söylediğim gibi tat taneciklerinin mukus içerisinde çözünmesi gerekir. Burunda da koku taneciklerinin mukus içerisinde çözünmesi gerekiyordu. İşte bu tat taneciklerinin çözündüğü yerler tat tomurcuklarıdır. Dilimiz üzerinde böyle noktacık noktacık olan yapılar papilla adını verdiğimiz tat tomurcuklarıdır. Bu da yaşa bağlı olarak yapısı bozulabiliyor. Bu nedenle yaşlandıkça daha az tadı algılayabiliyoruz diyebilirim. Tamam mı? Şimdi bu tat tomurcukları var ya, bu tat tomurcukları tatlı, ekşi, tuzlu, acı ve umami tatları algılamamızı sağlıyor ve bunlar dilin her bölgesinde bulunmuş oluyor. Eskiden biz şey diyorduk, işte bir dil yapısı çiziyorduk. Burada tatlıyı algılayan tomurcuklar var. Burada tuzlu, burada ekşi, burada da acı diyorduk. Ama böyle değil. Her yerde yayılı bir şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Bir de buna ek olarak umami tatların olduğunu da ifade edebiliriz. Böyle MasterChef izleyenler falan varsa genelde bu umami kavramını çok fazla söylüyorlar. Böyle karışık lezzetten bahsedebiliriz umami derken. Tamam. Tadın algılanabilmesi için izlediğimiz yola bakalım ilk önce. Burada talamusa uğrayacak mı? Kesinlikle uğrayacak. Çünkü talamusa uğramayan sadece koku duyusuydu. İlk önce tat tanecikleri mukus içerisinde çözülmesi gerekiyor, değil mi? Bu çözündükten sonra çözünen madde reseptörleri uyaracak ve uyarılan reseptörler sayesinde impuls oluşumu gerçekleşecek. Bu impulslar önce talamusa gidecek, sonra da beyin kabuğundaki ilgili merkeze gönderilmiş olacak ve bu şekilde de tadın algılanması gerçekleşmiş olacak. Peki ben her durumda tadı algılayabiliyor muyum? Hayır. Yani grip ya da nezle olduğumda işte mukus miktarının değişmesinden dolayı Kokuyu algılayamadığım gibi tadı da algılayamamış oluyorum. Zaten bunu niye algılayamadığımı biraz önce burundaki kendime not kısmında da ifade etmiştim. Anlaştık mı? Burayla birlikte de deri, burun ve dille ilgili öğrenmemiz gereken her şeyi gördük. Ekstra şunu da bilmemiz gerekiyor dediğim hiçbir şey yok. Çok sağlam, en güzel ve olması gerektiği şekilde ilerlediğimizi söyleyebilirim. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum. Yorumlardan da cevabını yazmanı istiyorum. Video içerisinde aklına takılan, anlamadığın herhangi bir şey varsa onu da sorabilirsin. Ben de en kısa zamanda doğru cevabı yazmış olacağım. Desteklerin benim için çok ama çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Yarın 12. günde görüşmek üzere. Hoşça kal.